Buradan başka da kuş yok içeride. Öbürleri şey zaten. İnsin. Püf. Ama yavruların ikisini bir salma burada.
Niye?
Çünkü biri daha yeni ya. Çatıya atıyor hemen kendini. Ottan inmeye gidiyormuş. Neymiş? Askerler. Sabuniye baksana burada. Tam ağzı.
Sinan, o Arapları çıkarsana kardeşim.
Hı. Yavrular mı?
Aha.
İkisini de.
Çıkart ya, tüyden büyüde salalım, boş ver. Cümleten selamun aleyküm. İsviçre'den herkese kucak dolusu selamlar, saygılar. Coşkun Yavuz YouTube kanalına hoş geldiniz.
Sen kal be, sen tehlikelisin.
Beyaz da kalır, beyaz da kalır. Kaldır, kaldır. Kaldır. Kalksınlar. Araplar ne oldu?
Yavru Arap burada. Çıkartmadım bunu da.
Çıkar çıkar, onları da çıkar. Hepsi uçsun.
Hepsi uçuyor şimdi.
Yavru da mı uçuyor?
Ha, maşallah bak. O yavaş yavaş taklayı çevirmeye başlamış.
Beyaz yavru en küçüğü nerede? Ayna kuyruk.
Ne bileyim ben Sinan. Aa, o da orada. Bakayım. Yok, o orada yok. O içeride mi?
Bunu Türker kuyruk.
O daha ufak ya. Daha yeni yeni uçuyor zaten.
Veya çatıda.
Tamam, bırak bırak kalsın. Hiç uğraşma. O hem tüylü hem ufak zaten.
Dedim ya, o yüzden salmayalım diye.
Boş ver, gerek yok. Ah, kalktı bak.
Aha kalktı da.
Zevke geldi. Bak o da kalktı. Aferin benim koçuma.
Sese bak, sese gete kalktı. <laughs> Paşam benim ya.
Değil mi? Allah'ına kurban.
Sen gel konuş istiyorsan gel. Yapma işte oraya git.
Sese bak yavrum benim be. Sinan, <clears throat> yeni telefonla ilk videomuz.
Oh, ne güzel.
İnşallah görüntüsü iyi çıkar.
Hadi bakalım inşallah.
Ay maşallah. O ya o diyorum ya.
Yavruya bak yavruya. Manyak kara sesi var.
Onlar var ya, inanılmaz ses getirecek kuşlar. İnanılmaz ses getirecekler. Vallahi var ya Sinan, sana samimiyetimle söylüyorum. Şu yabanileri almamız çok iyi oldu ha.
Tabii ki burada.
Vallahi çok iyi oldu. Oyun kuşlarını da uçurtuyorlar. Gel oğlum gel. Gel. Seviyorum seni.
Ha, o da kalktı.
Ah, ah, ah gayret. Ah. Aferin bebiş.
Aferin benim oğluma. O da direkt buraya. Aslanım benim.
Görüyor musun? Hiç şey yapmadan direkt konabiliyorlar.
Beyaz kaldı tek.
Beyaz kaldı ya.
Aferin oğlum. O yavaş yavaş açılacak. Güneş de öyle bir yerden vuruyor ki.
Aynen öyle.
Vallahi videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ki. Kuşun biri yumurtaya yatmamış bak. Eşek herif dışarı çıkmış. Arkadaşlar kusura bakmayın, ortalık biraz dağınık. Bunlar bu senenin yavruları. Halihazırda çoğu da tüyde zaten. Tüyde olmayanları da dışarı çıkartıp uçuruyoruz. Burada da damızlıklarımız var. Az olsun öz olsun. İki çift damızlığımız var. Telefon nasıl gösteriyor bilmiyorum ki. Evet. Bu videoyu çekerken Özkan kardeşimi ve Emin kardeşimi almadan yapamayacağım. Çünkü halihazırda onların bana vermiş oldukları, hediye etmiş oldukları kuşlar var. Şu mavi Emin kardeşimin hediyesi, Urfalı Emin kardeşimin hediyesi. Şu ön tepe dumanlı Özkan kardeşimin hediyesi. Bunlar da zaten benim kendi yavrularım. Şu çok güzel sefere başladı fakat bir iki kere dama gitti diye kızağa çektik. Daha yeni kızgınlaşıyor.
Arka taraftaki kümeste yabani kuşlarımız var arkadaşlar. Onlar kuşları yükseltmek için kullanıyoruz. Maşallah da görevlerini iyi yapıyorlar. Bu taraf yavru tarafı. Sen gel bakayım. Gel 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 bir görsel şov yap bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Sinan. Şu seferli çakmaklıyı bir çıkartsana. Bir kaldıralım bakalım dama gidecek mi? Dama giderse bunu birine veririz ya. Bak şu şu. Şuradaki var ya. Biliyorsun değil mi hangisi olduğunu? Al onu kardeşim. İnşallah gitmez.
Salıyorum.
Buraya kuşların yanının arasına sal da oradan kalksın. O zaten direkt kalktı.
Oha, hemen dikildi.
Yok yok bırak, hiç şey yapma, zorlama. Giderse gitsin. Evet. Sinan bu kuşun işi bitti.
İnmedi inmedi.
Nasıl alıştı bu dama ben anlamıyorum ya. Hiç dama gitmeyen kuş. Şuna bak ya. Ya o oradan bir yol bulmuş. Aşağıdan dalıyor biliyor musun? Aşağıdan dalıyor çakal. Gel. Eşek herif. Eğit eğit bu kadar eğit. Ondan sonra damlara fırla.
Yavru araba içeri alayım, bunları bir uçurayım.
Ha?
Yavru araba içeri alayım da bunları bir uçurayım. Zaten onu bir içeri almak da gerek ister de.
Yavru arabı değil, çakmaklıyı alman lazım.
Hangi çakmaklı?
O son saldığını alman lazım.
Yok yok, onlara belki uçar o yüzden. Yavru çakmaklı şey, yavru Arap direkt dama gidecek.
He.
Bir de.
Al onu. Zaten aha, o al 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 al.
Alırsın. Nerede onlar?
Kaldır kaldır kaldır, hepsini kaldır. O Arap oradan kalkmaz zaten. Beyazı da kaldır. Beyaz da kalksın. Nefeslensin biraz.
Çakmaklı da kalktı değil mi?
Hı?
Bak Sinan bak.
Ha, görüyorum.
Çakal kendine öyle bir hedef belirlemiş ki tarlanın altından binaya giriyor. Havada Mardinler mi var sadece? Yok, bir tane yabani var.
Beyaza bak. Maşallah benim oğluma.
Bak. Gözün çakmaklı da olsun. Ya bu kuş hiç dama gitmeyen bu kuş nasıl o işi becerdi anlamıyorum ya.
Geldi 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 geldi.
Aferin.
Geldi. Aferin oğlum.
İyi iyi. En azından bugün bir çakallık yapmadı. Sinan Bey, kuşçuluğun zor yanında bu işte.
Şekerine bak, önüne gelen ötüyor. Yakında bana da ötecek.
Ya hepsi tüye girmiş bunların ya. Bak Iraklı kuşları hariç hemen hemen hepsi tüyde. Beyazın gördün mü? Boynunu. O da tüye girmiş. Evet Sinan Bey. Kuşları boş ver. Biraz da seninle sohbet edelim.
Söyle kardeşim.
Gel.
Edelim gözüm edelim.
Gel.
Aynı bildiğin gibi devam.
Aynen. Kuşçuluk nasıl bir şey?
Kuşçuluğa devam. Kuşçuluk bir aşk ya. Anlatılmaz, yaşanır.
Benim görüşüm böyle.
<laughs> Ama dünyanın en zor şeyi değil mi?
Olsun. Aşk da zordur.
Öyle. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Düşün.
Yani.
Karımızdan, çocuklarımızdan daha çok görüyoruz.
Yani budur.
Vallahi.
Kaç saattir buradayız düşün yani.
Yani. Ama güzel ya.
Tabii ki burada ya.
Dışarıda gezip tozmaktan bin kat daha güzel. Hele bir de şu virüs davasından sonra millet evdeyken vallahi ilaç gibi geliyor.
Tabii. Aynen öyle burada.
Aynen öyle. Ama işte zor olan gurbette işte bu işi yapmak zor işte.
Tabii ki.
İlacını bulmak, yemini bulmak, kuşu bulmak hepsi zor.
Yani.
Ama buranın da bir güzelliği var. Sakin.
Öyle burada.
Çok sakin. Emeğin karşılığını alabilirsen burada ne mutlu.
Tabii. İnşallah alacağız onları.
İnşallah, inşallah. Zaten bütün gayemiz ve amacımız o.
Aynen öyle. Beyaz gel oğlum buraya. Gel.
İşte o beyaz da bu kümesin ilk kuşu. Eskilerden kalan tek kuşu.
Yani. Demirbaşı ya.
Demirbaşı ya.
Hepsinden vazgeçerim, ondan geçme.
Tabii. Allah nasip ederse 3 Ekim'de Türkiye'deyim. İnşallah kendi yüzüklerimizi falan da alırız. Kuşların.
İnşallah burada.
Burada bak görüyorsun, bir yüzük bile yaptırmak kolay değil. Arkadaşlar bu arada yabanileri nasıl buldunuz? Bu arada bu yabaniler de çok güzel uçar ha.
Sinek.
Bu arada Sinan kardeşim Sivaslı. Bu kardeşiniz
Herkese selamlar.
de Kastamonludur. Var mı Sinan söyleyeceğim bir şey?
Herkese selamlar.
Hadi Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. İsviçre'den Türkiye'ye tekrar kucak dolusu selamlar, saygılar.